Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin başkenti Lefkoşa'daki bir otelde düzenlenen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Su ve Toprak Kaynakları Master Planı açılış toplantısında konuştu. Yumaklı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin su ve toprak kaynaklarının durumunu uzun vadeli olarak ortaya koyacak olan Su ve Toprak Kaynakları Master Planı açılış çalışmasının hayırlı olmasını diledi.
Dost ve kardeş Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin su ve toprak kaynaklarının durumunu uzun vadeli olarak ortaya koyacak olan Su ve Toprak Kaynakları Master Planı açılış çalışmasının şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Elbette su vazgeçilmez bir nimet. Bütün canlıların biyolojik yaşamını ve insan faaliyetlerini ayakta tutan da sudur. Suyun olmadığı bir yerde bir hayatiyetin ya da canlılığın olması düşünülemez elbette. Ama aynı zamanda da ekonomik faaliyetler için de son derece önemli bir unsurdur su. Bundan dolayı Sayın Cumhurbaşkanımızın güçlü liderliğinde son 21 yılda suyla alakalı çok önemli ve geniş kapsamlı yatırımlar gerçekleştirildi Türkiye'mizde. Son derece önemli tesisleri de tamamlayarak aziz milletimizin kullanımına sunduk.
İçme suyu meselesinin çözüldüğü gibi sulama suyu meselesinin de el ele verilerek çözüleceğini belirten Yumaklı, sulu tarımla Kuzey Kıbrıs coğrafyasının farklı bir görünüme bürüneceğini ifade etti.
Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın su medeniyettir sözünü kendimize rehber edinerek nasıl içme suyu meselesini çözdüysek sulama suyu meselesini de sizlerle el ele, gönül gönüle vererek çözeceğiz inşallah. Günümüz itibariyle 5.7 kilometre uzunluğundaki Güzelyalı ve Mesarya Ovaları iletim tüneli 18.730 dekar araziye sulama suyu temin edecek Orta Mesarya iletim hattı birinci kısım işlemleri tamamlanarak hizmete sunulmuştu. Ayrıca 44 kilometre uzunluğundaki Mesarya Ovası'na sulama suyu iletecek iletim hattının ikinci kısım ihalesi de yapılmış durumda. Bu hattın getireceği su ile Mesarya Ovası da suya kavuşmuş olacak. Sulu tarım ile beraber bu coğrafya hakikaten farklı bir görünüme bürünecek.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Su ve Toprak Kaynakları Master Planı açılış toplantısı.